Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis bir kahvaltılık hazırlayacağız. Çok basit, çok pratik, her evde bulunan malzemelerle. Bunun için neyimiz var? Kaşarlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Bir adet yumurtam var. Bir tatlı kaşığı margarinim, bir tatlı kaşığı tereyağım var. Ben ikisini de ayrı ayrı kullanıyorum. Çok daha hoşuma gidiyor. Burada 2-4 dilim de tost ekmeğim var. Gördüğünüz gibi bunları da ortadan dilim kestim. 4 eşit parçaya böldüm. Evet, dediğim gibi çok basit. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle çok az bir suyla, ne kadar diyebilirim? 2 yemek kaşığı kadar suyla yumurtamı çırpacağım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ben burada ekmek dilimlerini hazırlarken yağlarım da burada eriyecek. Evet, 2 parça yağım vardı. Hepsini koymaya da bilirsiniz. Yavaş yavaş ilave edersiniz. Çok fazla yağda pişmeyecek. Evet, şimdi diğer de gördüğünüz gibi yumurtamı da daha geniş bir kabıma aldım. Şöyle ekmek dilimlerim var şurada. Onları da alıyorum. Aralarına birer parça kaşardan koyup hazırlıyorum. Hepsini de. Daha sonra orta hararetli bir ısıda yavaş yavaş, hatta ağzını kapatarak, biraz da ağzını kapatırsanız çok daha kolay ve lezzetli olacaktır. Yumuşacık, nefis tereyağlı yumurtanızı yiyeceksiniz. Ve tabii beraberinde yumurtalı ekmek, peynir, muhteşem bir kahvaltılık olur. Ve de gördüğünüz gibi anında hazır. Çok da pratik. Herkesin de seveceği bir kahvaltılık oluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, şimdi yağımız gördüğünüz gibi erimeye başladı. Ben bunu şöyle kenara alıyorum. Sizin daha rahat görebilmeniz için buradaki ocağımı açıyorum. Evet, birazcık daha yağ ilave edebilirim. Siz isterseniz yumurtanın içinde farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Fakat sabah sabah ben çok sevmiyorum öyle ağırlaşmasını. Evet, yağımız eridi gördüğünüz gibi. Şimdi biraz kısıyorum. Çok da kısmayın. Çünkü zaten ağzını kapatacağımız için gerek kalmayacak. Evet, şimdi şöyle hem dört bir tarafını şöyle gördüğünüz gibi hem de alt üst Alıyoruz ve tavamıza koyuyoruz. Diğer bütün dilimleri de aynı işlemi yapıyoruz. Evet, çok fazla çukur bir kapta yapmayın. Böyle yayvan bir kapta yapmanız yumurtanın hepsini yutmaması adına daha kolay olacaktır. Evet. Şimdi diğerini de yapıyoruz. Çok pratik, bir o kadar da lezzetli. Mutlaka deneyin. Yumurtalı ekmeği sevmeyenimiz yoktur malum. Şimdi ağzını kapatacağım ben bunu ki kaşarlar daha kolay eriyebilsin. Birkaç dakika sonra da çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi hemen bir dakikada kızardı diyebilirim. Çeviriyoruz. Güzelce arkalı önlü pişirip daha sonra da maşayla tekrar dört bir etrafını kızgın yağda gezdireceğiz ki oradaki yumurtalar da güzelce pişsin. Zaten kapağını kapattığımız için doğal olarak ısıdan dolayı pişiyor. Fakat biraz çevirdik mi daha güzel kızarıyor. Bir dakikada bu tarafı pişecek. Daha sonra dediğim gibi kenarlarını çevirerek oralarını da kızartacağız. Evet, bir dakika oldu. Bir dakikada dediğim gibi burası pişti. Şimdi şöyle hafif hafif yumurtaların pişmesi için güzelce buralarını da hafif tavaya basacağız. Evet, gördüğünüz gibi anında da kızarıyorlar. Dediğim gibi görüntü olarak da muhteşem oluyor. Kaşarlarımız eridi. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin derim. Kaşarlarım eridiği için <laughs> çatala ve maşaya yapışıyorlar. İnanın hiç yağlı olmuyor. Sıvı yağda yaparsanız çok daha o yağı hissedersiniz. Margarin veya tereyağıyla karıştırabilirsiniz. Benim gibi tek tek de yapabilirsiniz. Evet, şimdi diğerlerini de yapacağız. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem yumurtalı kaşarlı ekmeklerimiz oldu. İnşallah denersiniz ve beğenirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, nokta dahi olsa bir yorum yazmayı unutmayın lütfen. Eğer abone değilseniz ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.